Sevgili çocuklar, e, bugünkü konumuz çeyrek geçiyor. Saatlerde çeyrek geçme kavramı. E, biliyorsunuz yelkovan ve akrep vardı saatlerimizde. Yelkovan uzun dakikaları gösterirdi. Akrep kısa e, saatleri gösterirdi. Çeyrek geçelerde de dikkat edin, uzun olan yelkovan yani dakikaları gösteren kol üçün üzerini gösterir. Şuradan kalemimizi alalım. Akrep de saati gösterir. Yani şöyle okunur. Saate bakarsınız kaçı gösteriyor? beşi. Yelkovan üçü gösteriyorsa biz buna beşi çeyrek geçiyor deriz. Son kez yazayım. Şuraya beşi çeyrek geçiyor diye söyleriz. Ya da bu beş on beştir. Peki on beş nereden gelir çocuklar? beşi anladık. on beş nereden gelir? Daha önce anlatmıştım size. Her saat arası beşer dakikaydı. Ne olur? beş, on, on beş. O yüzden on beş de buradan gelir. Tekrar edersek beşi çeyrek geçiyor diye saati okuruz. Peki hemen bir uygulama yapalım yine. Yelkovan çeyreği üçü göstersin. Saatimiz sekizi göstersin. Bu nedir çocuklar? Saat sekizi çeyrek geçiyor. Ya da sekiz on beştir çocuklar. Buradan birkaç tane var hazır, bakalım. beşi gösteriyor. üçü gösteriyor. Akrep beşte, yelkovan üçte. Nedir? Saat beşi çeyrek geçiyor. beşi çeyrek geçiyor ya da beş on beş. Şurada var. yediyi gösteriyor akrep. E, yelkovan da üçü gösteriyor. Ne diyoruz? yediyi çeyrek geçiyor ya da yedi on beş. Bir tane uygulama yapıp bitirelim çocuklar. Burada yelkovanımız, yelkovanımız üçü gösteriyor. Saatimiz altıyı gösteriyorsa altıyı çeyrek geçiyor ya da altı on beş. ikiyi gösteriyor. Akrep yelkovan üçü iki on beş. on iki ve üçü gösteriyor. on iki on beş. Dikkat çocuklar, akrep dokuzu, yelkovan üçü gösteriyor. dokuz on beş diyoruz. Böylelikle çeyrek konuları da kısaca anlatmış olduk. Bunlarla ilgili egzersiz yapın. Zaten sizlerle testte paylaşacağım. İyi dersler diliyorum çocuklar.